Antrenörümüz Adnan Kıstak önderliğinde yapılan antrenman düz koşuyla başlayıp ısınma hareketleriyle devam etti. Yaklaşık iki saat süren antrenman atak alanlarda yapılan topsuz taktik çalışmasıyla son bulurken voleybolcumuz Cansun Aydınoğulları ve Özlem Özçelik Beşiktaş T V mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Geçen sezondan beri takımımızda bulunan nadir isimlerdensin. Ee, bu yılın, bu yeni sezonun hazırlıkları nasıl gidiyor? Bize anlatır mısın?
Yeni sezon hazırlıkları geçen hafta pazartesi günü başladık. Yani bir Ağustos'ta başladık hazırlıklara. İlk bir haftayı atlattık. İlk bir hafta bizim için birazcık zor oldu. Çünkü hani tatilden geldik. Hani vücudumuz hazır değildi. Onun için böyle bazı yerlerimiz tutuldu falan ama hani şu anda o bir, ilk bir haftayı atlattık. Hani o yorgunluğu da atlattık. Şu an daha iyiyiz. Çalışmalarımız yani e, şu anda e, teknik üzerine devam ediyor ve kuvvet üzerine. E, şu anda iyi gidiyor. Hani hepimiz iyi çalışıyoruz diye düşünüyorum.
Beşiktaş Bayan Voleybol takımının kaptanlığını yapmak nasıl bir duygu?
Çok güzel. Şimdi e, ben e, yaklaşık bir e, on senedir falan, daha da uzun olabilir, takım kaptanlığı yaptım her gittiğim takımda. E, ve bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. E, ve e, arkadaşlarımla beraber zaten e, genelde hep oynadığımız için ben başka takımda olsam bile buraya geldiğimde burada oynayan arkadaşlarımı tanıyorum. E, onlarla bir diyalogumuz da var. Onlar da bana çok saygı duyuyorlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, Burada büyük bir camiada takım kaptanı olmak gerçekten gurur verici. İnşallah e, bu kaptanlığı güzel başarılar al- alarak pekiştiririz bu sene.